Özür dilerim. Ancak ben metin tabanlı bir modelim ve şu anda video içeriği oluşturma yeteneğim yok. Ancak Piaggio Ape TM 703L ile ilgili bilmediğiniz 5 şeyi sizinle paylaşabilirim. 1. Motor ve performans özellikleri. Piaggio Ape TM 703'nin motor özellikleri, güç çıkışı, tork ve performans gibi teknik detaylar hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. 2. Yakıt verimliliği. Araç, yakıt verimliliği ve kilometre başına düşen maliyet konusunda nasıl performans gösteriyor? Bu konuda bilgi edinmek önemli olabilir. Üçüncü, sürüş konforu ve özellikleri. Araçtaki sürüş konforu, şoför kabininin düzeni, iç mekan özellikleri gibi konularda detaylı bilgiler alabilirsiniz. Dördüncü, güvenlik özellikleri. Güvenlik önlemleri, fren sistemi, hava yastıkları ve diğer güvenlik donanımları hakkında daha fazla bilgi edinmek önemlidir. Beşinci, servis ve bakım kolaylığı. Piaggio Ape TM 703 LE'nin bakımı ve servisi konusunda nasıl bir yapıya sahip olduğunu öğrenmek uzun vadeli kullanımınız için önemlidir. Bu konularda daha fazla bilgi edinmek için Piaggio resmi web sitesi, kullanıcı incelemeleri veya otomotiv inceleme siteleri gibi kaynaklardan faydalanabilirsiniz. YouTube üzerinde de araştırma yaparak detaylı bilgiler içeren videolar bulabilirsiniz. Lütfen kanalımı yararlı bulduysanız bana destek çıkmayı unutmayın.